Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle doğayı göstereyim ilk başta. Size bugün Ankara bölgesinde çıkan genellikle akik yani agat taşını göstereceğim. Çift renkli, yani çok güzel bir taş. Mesela bu bölgesine bakın. Renklere bakın. Şöyle çevirdiğimiz zaman şu rengine bakın. Pembe var, sarı var, turuncu var, beyaz var, siyah var. Gerçekten çok güzel, mükemmel bir taş. Çok güzel bir akik. Şu ortası da kuarslı böyle kristalimsi. Ve dediğim gibi genellikle Ankara bölgesine çıkıyor böyle taşlar. Ama bunu Karadeniz'de bulduk. Ve çok güzel bir taş. Şöyle dumanlı kuvarsımız var bir de. Görüyorsunuz. Bu da çok güzel. Dumanlı kuvarsımız. Şöyle göstereyim. Dışı böyle. İçi böyle, gerçekten çok güzel. Şöyle beyaz kuvarsımız var. Pembeyaz. Gerçekten bu da çok güzel. Şöyle büyük bir akik parçamız var yine. Tabii şu an bunu biraz ıslayınca daha güzel renkleri gözüküyor ama şöyle göstereyim. Bir de şöyle küçük bir parçamız var. Bu biraz sarı gibi. Yani sitrin ne gidiyor gibi. Sitrin taşına ama bu da çok güzel bir parça.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalımı takip edip abone olabilirseniz çok sevinirim. Taşların devamı gelecek. Gerçekten çok güzel, çift taraflı farklı renkli bir akik taşımız. Gerçekten görüyorsunuz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.